Başkanımızın parmağını denemedim.
Elini korkak alıştırma ya.
Diyabetimiz var mı?
Hı? Var tabii.
Diyabetimiz var mı? 154 şu andaki kan şekerimiz.
Ama bir şeyler yedim.
Ha, tokluk olarak ne zaman yediniz?
Evet. Yarım saat.
1,5 saat sonra tekrar bir kontrol etmekte fayda var.
Tamam.
Yani biraz
Tamamdır.
Hatta onu yapalım madem kaç olduğuna bakalım.
<laughs> şu anda anlık baktık. Onun için 154 ama A1C ile birlikte çok daha sağlıklı olur. 3 ayda bir mutlaka yaptırmanızda fayda var.
Tamam. Yapıyoruz zaten.
Ha, egzersiz ve beslenmeye dikkat. Hani buradaki poğaçalar şu anda bir handikap. Herkese şey soracağım önce zaten ilk sorun ne yediniz?
Bir de sandviçimiz var ama.
Ha tamam, sandviçleri görmedim.
Sandviç yaptırdık
<laughs> Tamam.
Bir şeyler yedim yani.
Tamam. Yani biraz dikkat etmekte fayda var.
Tamam. Su içtim, bir şeyler yedim yani.
Bir hekim tarafından destek almanız gerekiyor. Televizyondan duyduğunuz ya da Google'dan baktığınız Google doktorluğundan maalesef medet ummayın, çok ciddi komplikasyonlar çıkmaya başladı. Bunlara çok dikkat edin.
Yani onu ne derler hani dinliyoruz, içinden bir şeyler öğrenip çıkarmaya çalışıyoruz. Yoksa
Buna benzer etkinlikleri arttıracağız. Günümüzde her geçen gün sağlığa erişimde sıkıntılar arttı. Bırakın tedavi olmayı, bazen yani muayene olmayı, doktordan randevu almayı bile artık zor başarıyoruz. Bir hafta 10 gün sonralara randevular veriliyor. Hatta bir yıl sonraya ameliyat gördüm ben. Ameliyat günü vermişler bir komşumuza. Bir yıl, 11 ay, 11 ay sonraya kasık fıtığı ameliyatı için gün verilmiş. Aradım başhekimi. Dedim hocam bu doğru olabilir mi? Yani gerçekten bir yıl sonraya, 11 ay sonraya randevu verilmiş. Evet dedi, maalesef başkan doğru dedi yani. Normal acil hastalara şey yapamıyoruz. Hizmet üretemiyoruz, veremiyoruz. Bunları da böyle çok acil olmadığı için geç veriyoruz. Bazen çoğu özelde gücü olan, ekonomik durum olan yaptırıyor. Yaptırmayan da gününü beklerse biz de ameliyatımızı yapıyoruz dedi.
Şimdi biz bunu gördüğümüz için seçim zamanı sizlere tıp merkezi sözü verdik. 10 branşta yatar hasta hizmeti olmayan 10 branşta uzman doktorun olduğu bir tıp merkezi ve Ayazağa'da arazide Sarıyer Belediyesi'ne ait sağlık tesis alanı olarak tescil ettirdik. Şu anda Sağlık Bakanlığı ile görüşmeler yapıyoruz. Tek bir isteğimiz var. Hepsi hazır. Yani parası hazır, yeri hazır. Kazmayı vurup başlamak üzereyiz. Tek bir şey istiyoruz. SGK anlaşması yapmamız lazım. Onu yapıp yapamayacağımızın görüşmelerini Sağlık Bakanlığı ile şu anda yürütüyoruz. Eğer Sosyal Güvenlik Kurumu anlaşması yapamayacaksak bu işe girişmeyeceğiz. Altından kalkamayız çünkü. Sağlık Bakanımızla görüştüm. O bizi il müdürümüze yönlendirdi. Arkadaşlar belli aralıklarla bir araya gelip görüşmeleri yapıyorlar. Eğer orada bir mesafe kat edebilirsek, ilk izlenimimiz edemedik, onu söyleyeyim yani. Yani bazı işte orada ihtiyaç var mı, yok mu ona bakıyorlar. Tıp merkezi ruhsatı vermeyle ilgili sıkıntılar var. Çok böyle ayrıntılı kafanızı da şişirmeyeyim. Ancak ben ümitliyim İnşallah bu ruhsatımızı alabileceğimize inandığımız gün, yani elimize belgemizi, sen burayı yap kardeşim biz sana ruhsat vereceğiz, şu koşulları sağla yeter ki dediğinde hemen Bismillah deyip kazmayı vuracağız. Ama bu arada boş durmayacağız. Mesela burada ben bir hafta 10 gün evvel burayı gezdim. Arkadaşlar dediler ki 6 ay sonra şey veriyoruz. Randevu veriyoruz. Gerçekten bu ya bir yönüyle yani hem iyi hem kötü, evet, yani o nedenle bizim Uskumruköy'de böyle küçük bir yerimiz daha var.
Hem iyi hem
Buradan size de bunun bilgisini vereyim Ayşen abla. Buranın bu ve bunun gibi birçok, şu karşıyı da siz yapmıştınız değil mi?
Yok, yeni yapacağız biz.
Yenisini siz yapacaksınız, evet.
Yapacağız. O şantiye binası.
Gerçekten Lİons Derneğimize, vakfımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Sürekli bizim buna benzer ihtiyaçlarımızda hiç acaba demeden direkt bize destek oluyorlar. Buradan tüm ekibe, en başından en alt kademedeki arkadaşımızın hepsine teşekkür ediyorum. Özellikle de Ayşen ablaya teşekkür ediyorum. Şimdi yeni de başkan oldu. Artık o başkan olunca artık bizim hizmetlerin de artacağını düşünüyorum tabii.
Başkana göre çalışın arkadaşlar.
Şimdi o Uskumru'da küçük bir yerimiz var bizim belediyeye ait ama küçük yani. Ama etrafında şeyimiz var, arazimiz var. Hem o bölgede de yaş almış komşumuz da fazla. Uskumru Köyü'de, Zekeriya Köyü, işte Kilyos, Demirci Köyü, o hatta Kısırkaya, Gümüşdere. Orayı aynı bu amaçla kullanılacak bir tesis de oraya yapalım diye bir karar aldık.
Hızır Mahallesi'nde de yapılabilecek yer vardı ama. Oraya
Bakarız, ona da bakarız. Yani çünkü buradaki 6 ay gerçekten çok uzun bir süre yani. Yani doktora gittiniz, size bir reçete yazdı. İşte fizik tedavi olman lazım dedi. 6 ay beklemek uzun bir süre. O nedenle orada da böyle bir yer yapacağız. Şimdiden hayırlı olsun diyorum Ayşen abla. Evet.
Sinan Başkanım.
Buradan da
Ben aslında bugün bir başka müjdeyi vereyim. Şimdi meclis üyeme verdim listeyi. Kazım Karabekir'de bir robotik kodlama sınıfını yapıyoruz.
Bugün Sarıyer Belediyesi'nin yerleşkelerinden birindeyiz. Uğur Şahin ve Özlem Türeci Diyabette Yaşam Merkezi. Burayı kurma amacımız aslında diyabeti teşhis etmek, farkındalığı ayakta tutmaktı. Dönem dönemde burada yaptığımız şeker taramalarıyla halkımıza hem şeker hastalığını tanıtmak, şeker hastalığı konusunda nasıl çaba verebileceklerini anlatmak için biz bu tarihleri dönem dönem tekrarlıyoruz.
Peki farklı taramalar oluyor mu burada? Sadece şeker taraması mı oluyor?
Temelimiz şeker hastalığıydı. Ancak tabii ki şeker hastalığı metabolik bir bütünün parçası. Dolayısıyla burada kurmuş olduğumuz laboratuvar aslında kan tetkiklerinden yola çıkarak böbrek, karaciğer tetkikleri, kolesterol, romatizmal hadiseler ve kan sayımı gibi birçok farklı parametreyi içermekte. Bu merkezimiz multidisipliner bir yaklaşımla kuruldu. Yani aslında amacımız bir hastalığa hizmet eden sağlık merkezi yaratmak değil, sosyal bir yaşam merkezi yaratmaktı. Dolayısıyla kapıdan içeri giren herhangi bir hemşerimiz hasta olmasa dahi buradaki diğer sosyal olanaklardan faydalanabilir. Burada spor yapabilir, hobi bahçelerinde çalışmalar yapabilir. Spor haricinde burada günlük yaşamını değerlendirebilir. Örneğin doğum günü partileri yapabilirler, kutlamalar yapabilirler. İçeri girdiğimizde de bina içerisinde fizyoterapi hizmeti alabilirler. Laboratuvarımızda, hekim muayenemizde, Her türlü olanaktan ücretsiz olarak faydalanabilirler.
Tamamen ücretsiz, hiçbir şekilde ücret alınmıyor.
Tamamen ücretsiz.
Peki geldim buraya, kayıt mı yaptırmam gerekiyor?
Evet.
Nasıl oluyor?
Öncelikle geldiğiniz zaman tabii ki şikayetinize bağlı olarak yönlendirileceksiniz. Örneğin fizyoterapi hizmetiyle bir hastaneden ya da bir hekimden yönlendirme aldıysanız buradaki fizyoterapist arkadaşlarımız sizlerin filmlerine ya da hocalarımızın direktiflerine göre sizlerle bir plan oluşturacak. Tabii ki bölgemizdeki nadir hizmetlerden biri olduğu için yoğunluğumuz çok fazla. Sizlere bir randevu planı oluşturarak hizmet vermeye çalışacaklar.
Peki, teşekkür ederim, sağ olun.